Bu akşam Konya'da İspanya'yı ağırlayacak. Karşılaşma öncesi iki takıma dair detayları almak için kameralarımızı Konya'ya çevirelim ve T V N Spor muhabiri Vahittin Çiçek karşımızda. Vahittin, bu sıcak başlığın ayrıntıları için söz sende.
Teşekkürler Hasan Erdoğan. Senin de belirttiğin gibi milli takım bugün İspanya'yı Konya'da ağırlayacak. Dünya Kupası elemelerinde, Avrupa elemelerinde Ay Yıldızlar ilk maçını Gürcistan'ı deplasmanda üç iki mağlup etmişti. Aslında o maçta maça iyi başlayan Ay Yıldızlar üç sıfır öne geçmişti ve ardından Barış Alper Yılmaz'ın kırmızı kart görmesini görmesinin ardından da milli takımda istediği bir oyunu son dakikalarda sergilememiş olsa da maçtan üç puanla ayrılmış ve elemelere galibiyetle başlamıştı. Bugün de son, son Avrupa şampiyonu İspanya ile karşı karşıya gelecek milliler. Bu maçtan puan ya da puanlar almak istiyor çünkü keza en son iki bin iki yılında Dünya Kupası'na gitmiş ve orada da üçüncü olmuştu milliler. iki bin yirmi altı Dünya Kupası'nda Amerika, Kanada ve Meksika ortaklığında düzenlenecek olan Dünya Kupası'nda da boy göstermek istiyor milli takım. E, kameraman arkadaşım Musa Sürer'le birlikte aslında dünden itibaren Konya'dayız. Hem Konya halkı hem de e, Konyalı esnaflar diyebiliriz aslında. Bu noktada milli maçı hazır olduklarını söyleyelim. Konya halkı da maçtan galibiyetle ayrılmak istiyor. Daha önce e, Konya'da milli takım hem dolu zaferler hem de güzel anlar yaşamıştı. Hem futbolcular hem de teknik heyet Gürcistan maçı sonrasında Konya'da oynamanın mutluluğunu yaşamak istiyoruz demişlerdi. Konya'da daha önce Hollanda'yı üç sıfır mağlup etmiştik. Dünya Kupası şampiyonu Fransa'yı mağlup etmiştik ve Euro iki bin on altıya gidiş maçımız olan İzlanda'yı bir sıfır mağlup etmiştik ve Konya'nın milli takıma yaradığını söyleyebiliriz. E, gelelim dünkü basın toplantılarına. Dün iki takım da son kez bir basın toplantısı ve basına açık on beş dakika bir antrenman gerçekleştirdi. Milli futbolcular aslında tam kadroydu. Sadece yarı, bugünkü maçta Barış Alper Yılmaz forma giyemeyecek kırmızı kart nedeniyle. Basın toplantısında Vincenzo Montella ve Arda Güler katıldı. Arda Güler'e İspanyol gazeteciler Yamal hakkında sorular da sordu. Hem Montella'ya hem de Yamal'a, hem de Arda Güler'e hem de Montella'ya Yamal hakkında nasıl düşünüyorsunuz, kıyas yapabilir miyiz şeklinde sorular sormuştu. Ama iki hem futbolcumuz hem de teknik direktörümüz Yamal iyi bir futbolcu ama işin sonunda biz milli takım olarak buradan galibiyetle ayrılmak istiyoruz ifadelerini kullandı. Barış Alper Yılmaz hakkında da bir soru sordum ben Vincenzo Montella'ya. Barış Alper Yılmaz'ı kırmızı kart görmesi size ne kadar etki edecek oyun olarak diye sorduğumda tabii ki Barış Alper Yılmaz'ın olmaması bizim açımızdan zor olacak ama işin sonunda elimizde çok kaliteli oyuncular var, var ve bu oyuncularla İspanya karşısında puan ya da puanlar almak istiyoruz ifadelerini kullandı. Son Ballon d'Or şampiyonu Rodri de, Manchester City forması giyen Rodri de basın toplantısına katıldı İspanya milli takımın olarak. E, o noktada da Rodri, Hakan ve Arda Güler gibi oyuncularla çok zor bir milli takım olduğunu, Türkiye'nin zor bir maç geçeceğini ifade etti. Türkiye-İspanya maçı bu akşam yirmi bir kırk beşte başlayacak. İngiliz hakem Michael Oliver da maçı yönetecek diyelim, sözü sana bırakalım.
Peki, teşekkürler. Vahittin ayrıntıları aktardı. İlk maçta Türkiye galibiyeti yakalamıştı. Bakalım İspanya karşısında Konya'da